7. yüzyılda Levant yepyeni bir güçle tanıştı. İslam. Halife Ömer'in orduları Kudüs'e girdiğinde bu şehir artık Müslümanların da kutsal mekanı olmuştu. Hazreti Muhammed'in miraca yükseldiğine inanılan Mescid-i Aksa İslam dünyasının hafızasına işlendi. Emeviler döneminde Şam imparatorluğun başkenti oldu. Bu dönemde Levant İslam dünyasının da merkezi haline geldi. Abbasiler döneminde de bölge kültürel bir cazibe merkezi olarak kaldı. Ama Levant'ın kaderinde hiçbir zaman uzun süreli bir istikrar olmadı. 11. yüzyılda Haçlı seferleri başladı. Avrupa'dan gelen binlerce şövalye Kudüs'ü ele geçirmek için yürüdü. Bölge kan gölüne döndü. Kudüs Krallığı kuruldu. Antakya, Trablus, Akka şehirler el değiştirdi. Her taşına kan bulaştı. Haçlılarla Müslümanlar arasındaki mücadele Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethiyle yeni bir boyut kazandı. Levant bu kez İslam'ın kahramanlık destanlarına tanıklık ediyordu. Sonraki yüzyıllarda Memlükler ve Moğollar bölgeyi sarsarken nihayet 16. yüzyılda Osmanlı sahneye çıktı. Yavuz Sultan Selim'in seferleriyle Levant Osmanlı topraklarına katıldı. 400 yıl boyunca bu topraklar Osmanlı yönetimi altında görece bir istikrar yaşadı.